Kuryelik yaparak R25 alma serisi 62. gününden etli ekmeğiyle meşhur olan Konya'mıza selamlar olsun. Bir dakika lan. Oğlum Sivas'ın etli ekmeği meşhur değil mi? Ben Sivas diye biliyorum vallahi. Etli ekmek Sivas'ındır. Neyse Sivas'a da selam olsun. Videoyu beğenip takip ettiyseniz videomuza geçelim. Hastayız. Yapacak bir şey yok. İyi seyirler diliyorum.
Dan ettiler bana kahretsin.
Çok hastayım. Bir geçmiş olsun alırım. Yalandan geçmiş olsun yazabilirsiniz. Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. <laughs> Reklam parasını alırım. <laughs> Ulan düğün! Tüh, keşke bu şeritte olsaydınız. Belki bir zarf alırdık. Ay grip olmuşam, burnum tıkanıp konuşamıyorum. Çok güzel. <laughs> Şirin Baba çok güzeldi lan.
Vallahi yağmur da yağsa, kar da yağsa yolumuzdan dönmek yok. Erzurum'un havası gibi oldu. <laughs> Sürekli yağıyor. Hava da bayağı soğuk. Kuryelik yaparak R25 alma serisi 63. gününden Urfa'ya selam olsun. Harbi lan bu arada hiç Urfalılar destek vermiyor. Niye destek vermiyorsunuz? Ayıp ayıp. Takip edip videoyu beğenirseniz bu gariban bu yağmurda çalışırken mutlu olur. İyi seyirler diliyorum.
Kardeşim kavga etmeyin. Yağmur yağınca bunun sesi de değişti lan. <laughs> Oğlum buralar göl olmuş lan. Biri yerlere sabun atmış. Abi o ejder meyvesi mi? Hayatımda hiç yemedim. Ulan niye yolun ortasında duruyorsun? Abla! Yol ver! Yol verin! <laughs> Paketim diyor niye geç geldi? Geri zekalı, yağmur yağıyor üstümüze başımıza bassana, görmüyor musun? Kör müsün? La ha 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 ha! Erzurum'da böyle yağmur yok. <laughs> Canım iner misin lütfen? Ne? <laughs>
Kars'ın dağlarından çiçekli ovası olan Iğdır'dan kuryelik yaparak R25 alma serisi 64. gününden Erzincan'a selam olsun. Selamun aleyküm Erzincanlılar. Erzincanlılar canlar. <laughs> Hava soğuk. Eteği bağladık. Videoyu beğenip takip ederseniz bu soğuk hava bana işlemez. <laughs> İçinizden geliyorsa bir beğeninizi, bir takibinizi alırım. İyi seyirler diliyorum. Siz videoyu izlerken ben de paket atayım.
Oğlum nasıl yanıyor? Nasıl yanıyor? Nasıl yanıyor? Fabrika yanıyor arkadaşlar Yeni Doğan'da. Oğlum her yer duman altı olmuş lan. Nasıl bir şey yanıyor ya? Aa, nefesim kesildi. Adamın plakası M. M. Mini Cooper! Mini Cooper! Cooper! Adam şimdi diyor bu deli niye bağırıyor? <laughs> Kara köprü narlıktır le havar dile dile le dile le le.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün R25 alma serimizin 67. günündeyiz.
Oğlum nasıl 67 lan?
Kaç? <laughs> Kaç Ya her neyse 2 günde bizden olsun.
65.
<laughs> Allah'ım.
Kendinize layık olun.
65. gününden Siirtlilere selam olsun. Onlara buradan kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Takip edip videoyu beğendiyseniz videomuza geçelim. Buyurun efendim. Tamam. Tamam, izin veriyoruz. Geç. Niye bağırıyorsun? Niye çağırıyorsun? Yapma öyle şeyler. <laughs> Biz böyle karşıdan karşıya geçiyoruz ya. Araba bize bir vursa valla güyeme edemem merhaba. <laughs> Çok yorgunum lan. Bir bok da yapmadık. İnşallah hepiniz geçersiniz. <laughs> Oğlum ya, hepiniz geçersiniz dedim. Niye cevap vermediniz ya? Hindistanlılar ineğe tapıyormuş. 43.80. En büyük darbeyi en çok sevdiği kişi vururmuş. Düşünsenize, gecenin bir vakti uyuyorsun, bir mesaj geliyor ve senin o mesaj tüm kurduğun hayallerin yıkılıyor. Hayallerinizi yıkan bir insana asla hakkınızı helal etmeyin. Ben etmiyorum. Her neyse, R25 alma serisi 66. günü. Yozgat'a selamlar olsun. Bugün size eğlenceli video çıkaramayacağım. Çünkü bir mesaj benim de bütün hayallerimi yıktı. Sizi yıkan en büyük mesaj neydi? Onu yorumlara yazarsan öğrenmiş olurum. Videoyu beğenip takip ederseniz mutlu olurum. Hakkımı varsa sana helal etmiyorum yar. Ben bu dünyada yandım, öbür dünyada sen ya. Kesin yayalara ceza kesiyorlar. <laughs> Aa, çok güzel olmamış mı burası? Çok güzel olmuş. Gece nasıl acaba? Hayattan hiçbir beklentim yok. Beklentisi olan zaten zengindir amına. Lan bunların döneri niye böyle kokuyor? Saçım güzel duruyor mu? Ben Adanalıyım. Iğdırlı değilim. Artık yorumlara Iğdır'ın baş harfi I demeyin.
Sultanbeyli'de bir kurye değil misin sen? Adı?
R25 alma serisi 60 kaçtı? 67 değil mi? Günleri unuttum vallahi. <laughs> Serimizin 67. günündeyiz. Yalandan yorumlarınızı yaparsanız, takip ederseniz çok mutlu olurum. Neredeydi?
Maşallahım var. Vallahi bu adamı üzmeyin ha. Yağmurda, karda, kışta. Ya ben 7 ay oldu gireli ama tam kışı görmedim. Kara kışı görmedim. <laughs> Ama karda da çalıştığımız oluyor.
Hazırsanız videomuza geçelim. Ne götüren keçileri? Evet. Eyvallah. Bu motora harcadığım masrafları, tamam mı? Bir tane güzellik merkezine verseydim şu an ben Justin Bieber gibi olmuştum valla. <laughs> Çekil. Kardeşim bekleyeceksiniz. Benim adım Sultanbeyli'de bir kurye, ona göre.
Yaparak R6 alıyorum.
R6 nereden çıktı kardeş? Oğlum beni döveceksin zannettim lan, o ne sopa. <laughs> Adamsın, ne haber? Ne haber bas?